Bodrum'da dev prestij projesi başlığını görüyoruz. Nasıl bir proje hayata geçiriyorsunuz sizden dinleyelim.
Evet, tabii öncelikle havaalanına 15 kilometre mesafede muazzam bir doğada yapıyoruz bu işi. 81 dönüm bir yarımada halindeki inanılmaz yemyeşil bir doğa bu. Tabii bu Allah'ın lütfu olarak gördüğümüz mükemmel bir doğa. Biz bu mükemmel doğaya yakışır, uygun hem 72 tane rezidans, aynı zamanda o rezidanslara hizmet verecek 122 yataklı luxury bir otel yapıyoruz. Çünkü hem o sitenin dediğim gibi güvenliğini sağlaması, hem peyzajının düzenlenmesi, hem yeme, içme, çamaşır gibi hizmetlerini sağlayan tam bir rezidans konforunu sağlayacak bir otel olacak bu. Aynı zamanda sağlıklı yaşam oteli olacak. Çünkü burada detoks gibi bir takım uygulamalar söz konusu olacak ve aynı zamanda bir spa oteli olacak. Tabii ki konut sahipleri bütün bu imkandan yararlanacaklar. Bodrum'da emsal olmadığı düşündüğümüz bir projedir bu. Çünkü gerçekten çok özgün bir dizayndır ve bu dizaynda yapılan bu proje Avrupa Birliği'nin sponsorluğunda İtalya'da yapılan bir yarışmada 6007 proje içerisinde dünyadaki bu proje içerisinde gümüş ödülüne layık gözüldü. Demek ki eşsiz bir proje oldu. Türkiye'ye bu ödülü bu proje getirdi. Ve eminim ki buradan konut alanlar emsalsiz bir projeden konut almış olacaklar ve 100 yaşına kadar yaşama imkanını da bulmuş olacaklar diye düşünüyoruz.
Lokasyon olarak projenin yerini bize tam olarak anlatır mısınız?
Evet, havaalanından Bodrum'a doğru giderken, merkeze giderken 15 kilometrelik içeride olan bir araziden bahsediyoruz. Bir tarafında bir başka site, bir başka tarafında diğer bir site ama bu kendi özel bir koydur. Denize sıfırdan başlayarak yukarı doğru bir yamaca doğru yükseliyor. Dolayısıyla bütün konutların, bütün odalarının denizi görmesi sağlanıyor. Bu büyük bir avantaj. Bodrum'da böyle bir proje olduğunu düşünmüyoruz. Yani tüm evler ve tüm odalar denizi görsün. Böyle bir durum söz konusu yok. Aynı zamanda burası tabii bir sosyal yaşam alanı, bir pratik golf sahası, tenis kortu, basketbol sahası, 550 metrelik bir sahil şeridi ki bu sahil şeridinde isteyen kumsalda, isteyen deklerde, isteyen çimenlerde güneşlenme imkanını bulacak müthiş bir denize sahip bir alandan bahsediyoruz. Bu projeyi yaparken tabii 72 tane ev ve kendime de bir ev orada yapıyorum ve 72 tane aslında komşumu seçiyorum ama bu komşularıma da çok çok özel fiyatları sunacağım. Ve Bodrum'da böyle bir projeye böyle bir fiyatın olduğunu hiçbir şekilde düşünmüyorum.
O zaman fiyatlardan biraz bahseder misiniz?
Evet, fiyatlar 3 oda salonlar, yani evlerimiz zaten 3 oda salondan daha küçük ev yok. 3 oda salon evlerden başlıyor ve fiyatta 545 bin dolar bir lansman fiyatıyla başlıyor. Bir değerli tespiti yapıldı. Değer tespiti bağımsız denetim şirketi tarafından yapılan değer tespitinde lansman fiyatının %38 dolar bazında daha yüksek bir fiyatı bize bunu değer tespiti olarak verdiler. Demek ki biz bağımsız denetim şirketinin değerlerinin tespiti değerden %38 daha düşük fiyata başlıyoruz.
Başlangıç fiyatınızı alabilir miyiz 3 artı?
Başlangıç fiyatımız 545 bin dolar olacak.
Ben başlayan Ne zaman teslim edeceksiniz projeyi?
Evet, buradan başlayacak. Biz şu anda hafriyatları bitirdik. 2017 Mayıs ayında bitmiş olacak. Dolayısıyla konut sahipleri 2017 Mayıs'tan itibaren kullanabilecekler. Yani 2017 sezonunu yakalayabilecekler.
Peki %38 dediniz değerleme şirketlerinin. Finalde sanıyorum bu rakama ulaşmayı hedefliyorsunuz. %38 prim garantili proje diyebilir miyiz sizin için?
Evet, yani minimum %38. Yani en düşük vereceğimiz fiyat finalde değerleme raporundaki fiyat olacaktır.
Prim garantisi verin.
Evet, %38 kazanma, minimum kazanma garantisi veriyoruz.
Peki projeyle ilgili evlerin yapısıyla ilgili bize neler söyleyeceksiniz? Kaç katlı olacaklar?
Aslında iki kat ancak hiç kimse kimseyi görmeyecek şekilde, hatta girişte de farklı şekilde planlandı.
Büyüklükleri nasıl?
Bahçe dubleksler var. Onlar 5 oda salon şeklinde. Diğer üst kat teras dairelerde 3 oda salon şeklinde olacak. Tabii ki dediğim gibi girişler tamamen farklı olacak. Yani hem bir arada hem de çok farklı yaşama imkanını sunacak. Balkonlardan, tüm odalardan balkona çıkış olacak. Demek ki üst katların teras dairelerde boydan boya bir teras söz konusu. Hem salondan hem de tüm yatak odalarından terasa çıkacaklar ve kesintisiz bir deniz manzarası tüm odalar için. Ya, Bodrum'da böyle bir proje olduğunu düşünmüyoruz.
Evet. Peki Murat Bey, siz sanayiden geliyorsunuz. İnşaatta adım attınız. Daha önce yaptığınız işler de vardı ama ilk markalı projeniz bu olacak. Önümüzdeki dönemde bu tarafa doğru bir eğilim var mı? Farklı projeler olacak mı? Aynı bölgede farklı işler yapacak mısınız?
Aynı bölgede evet olacak. Şu anda yeni arazi geliştiriyoruz. Bir arazimiz var, onu büyütmeye çalışıyoruz. Orası buradan çok daha büyük bir alan olacak. Tahminen 180 dönüm bir arazi olacak. Buradan çok uzak bir yer değil. Bu Bodrum'daki ikinci projemiz olacak ama şu anda Ataşehir Finans Merkezi'ne yakın bir yerde bir iş merkezimiz var. Şu anda kapalı alanı tamamlandı. Kaba inşaat bitti ve inceye geçtik. Bu yılın sonunda 28 bin metrekarelik bir iş merkezimiz hazır olacak. Burası hem LEED Gold sertifikalı hem A+, daha çok finansçılara yönelik bir iş merkezi olacak. Orası da gerçekten müthiş bir bina olacak. Adı da Worldwide Business Center olacak.
Evet, yeni Evet, peki.
WBC.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.